Emlak Analiz programıyla karşınızdayız. Ben Ali Çağatay. Kaldığımız yerden, daha doğrusu hayat kaldığı yerden devam ediyor. Bugün saat iki itibariyle Merkez Bankası Para Politikası Kurulu kararı gelecek. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu muhtemelen küçük bir faiz indirimi yapabilir diye e, o yönde analizler var. yirmi beş baz puanlık bir indirimin olabileceği söyleniyor. Ama on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında piyasaların biraz oynak olduğu düşünülürse pas geçirme ihtimali de var. Bunları konuşacağız. Konut sektöründeki genel durumun bir fotoğrafını çekeceğiz. Kimlerle birlikte? Delfin Finansal ve Kurumsal Çözümler Yönetici Ortağı Bahadır Dalkılıç bizimle birlikte.
Merhaba.
PricewaterhouseCoopers şirket ortağı Ersin Bayraktaroğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Bahadır, senle başlayalım. Bu faiz indirimi, daha doğrusu bugün P P K, işte birazdan yarım saat sonra karar çıkacak.
Evet.
Bir faiz indirimi bekliyor musunuz konut sektörü olarak? Çünkü faiz indiriminden en fazla etkilenen sektörlerin başında konut geliyor.
Evet. Ee, ben bekliyorum ama bunu P P K'dan değil. Aslında şöyle, piyasa, e, e, hayır.
Piyasadan.
Bence iki türlü teşvik şu anda çok önemli. Yani olağanüstü durumlar, olağanüstü tedbirler gerektiriyor. Gerçi Cuma'dan evvel e, hükümetimiz çok güzel teşvik kararları açıklamışlardı ama artık onlar sektör için yeterli olacağını düşünmüyorum. Neler yeterli, neler gerekli kısaca? Öncelikle bir vergi teşviği bence acil olarak lazım.
Evet.
Sektör özellikle hem K D V'deki oranların teke indirilmesi, yani yüzde on sekizden sekize hatta mümkünse bire indirilmesi ki bu belirli bir zaman süreci içerisinde sektöre önemli destek verecektir. Hem de işlem masraflarında örneğin tapu harçlarının yüzde dörtlerden belki yarısını yüzde ikiye belki yüzde bire indirilmesi sektörün canlanmasında önemli katkı sağlayacaktır. Faiz desteğinin ben e, özellikle ilk kez konut sahibi olacak e, halkımıza, ilk kez konut sahibi olacağının altını çiziyorum, yani bir yeni yatırımcılardan ziyade bu e, mortgage faizlerinde bir destek olarak verilmesinin önemli olacağını zannediyorum. Bence öyle bir nokta atışı daha doğru yere kanalize olacak bir e, alım tepkisini tetikleyebilir.
Peki. O zaman size genel bir soru üzerinden soracağım Ersin Bey. Faizlerin, piyasa faizlerinin inmesi konut sektörünü ne kadar canlı hale getiriyor? Yani faizle doğrudan bir korelasyon olduğunu biliyoruz ama ama bu korelasyon hangi durumlarda elzem? Yani şu andaki mesela elbette Merkez Bankası faizi indirince piyasa faizleri hemen aşağı gelmiyor.
Konut kredisi faizleri bir hayli nazlı, çok yavaş geliyor.
Doğru.
Dolayısıyla o sürecin hızlanması için neler yapılması gerekiyor size göre?
Valla faiz meselesi önemli çünkü biz yani GYODER'in Rating'le yaptığı en son çalışma Mayıs ayı verilerinde görünüyor ki toplam konut alımlarının sadece yüzde yirmi yedi kadarı bir nakit karşılığı alınabiliyor.
Evet.
Onun dışında kalan tutarın tamamı bir kısmı banka kredisiyle bir kısmı da üretici kredisiyle senetle alınıyor. Dolayısıyla bir finansman ihtiyacı kesinlikle var. E, faizlerin biraz gevşiyor olması, aşağıya iniyor olması insanların beklettikleri alımlarını e, öne çekmelerine sebebiyet vereceği için son derece önemli. Dediğiniz gibi biraz bir gecikmeyle gelir e, e, Merkez Bankası'nın e, indirimleri, piyasaya yansıması.
Evet.
Ama bu gecikmede Bahadır Bey'in söylediği gibi başka teşviklerle desteklenebilirse e, ciddi bir rahatlama e, görebiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Peki o zaman bir konut sektörünün fotoğrafını çekmenizi istiyorum. Yani iki bin on altı yılın ortasını geçtik. Yani yılı nasıl tamamladık ya da nasıl tamamlayacağız bunu bilemiyoruz ama ilk altı aylık verilere baktığınızda nasıl bir tablo görüyorsunuz? Hem uluslararası fuarlardan edindiğimiz izlenimler hem de iç piyasadaki birinci el ve ikinci el konut satışlarından yola çıkarak.
Valla şunu açıkça söylemek lazım, biraz iç piyasa gidiyor, Görüntü o. Uluslararası yatırımcıların özellikle konut sektörü özelinde baktığımızda tercihleri biraz aslında şu içinde bulunduğumuz yaz döneminde yükselmesi beklenir. Çünkü onların tatil zamanları. Ama oluşan karışıklıklar ve sıkıntılı dönemlerde belki bunlarda bir gecikme de söz konusu olabilir. Gene en son Mayıs ayı verileri var elimizde GYODER Rating çalışmasının. Orada toplam alımlarda, o Mayıs ayı itibariyle yapılan alımlarda yüzde otuzluk bir yabancı alımından söz ediliyor. Dolayısıyla bu ciddi bir rakam. Genel olarak geçen yılla kıyaslamaya baktığımızda geçen seneyi biz aslında zirvede kapattık konut satışları açısından.
Evet.
Bu senede çok geride kalacağımızı beklemiyoruz. Rakamlar da bunu gösteriyor. Ama olağanüstü durumlar insanların bu konudaki yatırım iştahlarını ister istemez biraz frenlemelerine sebebiyet verecektir. İşte bu frene basmaları anında da ayaklarını frenden kaldırmaları için onlara bazı imkanların tanınması bu ivmenin sağlıkla devam etmesine imkan sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi sen de soru soracaksın belki Ersin Bey ama benim sana bir sorum var. Mesela iki bin on üç, iki bin on dört ve iki bin on beş hem Cannes'da yapılan MIPIM fuarları hem Dubai'de yapılan Cityscape fuarlarını biz izliyoruz Bloomberg olarak. Oralara da bizzat ben gidiyorum. Oradan yayınlar yapıyoruz. Çok canlı bir atmosfer olduğunu biliyorum son üç yıl. Ama mesela bu yıl Bu canlılığın e, Türkiye aleyhine e, büyük ölçüde zayıfladığını görüyorum. Hem Cannes'da bu durum var hem de M İ P İM'de aynı şeyi gözleyebiliyoruz. Bu iştahın, yani yabancı iştahın, biraz önce Ersin Bey dedi ya, hani daha çok iç tüketiciye dönük olarak çalışıyoruz. Yabancının yeniden e, Türkiye'yi özler, ister ve arzu eder hale gelebilmesi için ne yapılması gerekiyor?
Şimdi Ali abi hatırlarsa önceki programlarımızda hep konuşuyorduk. Türkiye bölgede bir güven unsuruydu.
Evet.
Neden? Çünkü Orta Doğu karışıktı ve oradaki karışık durumlardan yakın bir komşusu olarak Türkiye'ye gelme ihtiyaçları her zaman e, çevremizdeki komşularımızdaki yatırımcılar açısından bir tercih nedeniydi. Bence bu en son girişimin e, Türkiye'de bir demokrasi sınavını başarıyla atlattığımızdan dolayı ben ileriki dönemde doğru bir algı yönetimi yapılması kaydıyla bunun daha da güçlenerek artacağını inanıyorum. Eğer biz bu demokrasi sınavından başarıyla geçtiğimizi ispatlar ve stabiliteyi, güvenilirliğin e, devamını ikna edersek yabancı yatırımcıya, bence buraya artarak gelmeye devam edecek. Çünkü bu bir sınavdı, testti ve bunu başarıyla geçtiğimize inanıyorum. Ve bundan sonra da bunu devam ettirebileceğimizi e, ikna edebilirsek yabancı yatırımcıya doğru bir iletişim politikasıyla, e, bence bu iş daha artarak da gelecek. Belki işte bu yıl olmayacak ama önümüzdeki yıllarda iki bin on yedide daha çok olacağına inanıyorum.
Evet. Yani rasyolar neyi gösteriyor Ersin Bey? Yani mesela bu yılı e, geçen yılla kıyasladığımızda ne kadar aşağıda kapatma durumu var ya da aşağıda mıyız onu da bilmiyorum.
Vallahi çok aşağıda olduğumuz görünmüyor.
Değil.
Ee, Ama tabii Haziran sonrası veriler nasıl gelecek onlara bir bakmamız lazım. Ee, Şöyle ya da böyle geçen senenin aynı dönemleriyle aynı gidiyoruz konut satışları açısından. Ama Bahadır Bey'in bıraktığı yerden bir iki bir şey eklememe izin verirseniz, yatırımcılar, özellikle uluslararası ilgiden bahsettiniz, uluslararası fuarlardan.
Tabii.
Uluslararası yatırımcıyı ikiye ayırmamız lazım. Bir tanesi kurumsal yatırımcı, bir tanesi bireysel yatırımcı. Bireysel yatırımcıların iştahları daha çok konut alımına yönelik, kendi bireysel servetlerini Türkiye'de değerlendirmeye yönelik. Bunlar belli rakama gelebilir ama Türk gayrimenkul sektörünü tek başına ayakta tutabilecek uluslararası yatırımcı gücünü buradan bulamayız. Bizim asıl ihtiyacımız olan nitelikli kurumsal yatırımcıların, uluslararası büyük fonların Türk pazarına girmesine imkan sağlamaktır. Bunlar da son bir, bir buçuk senedir birazcık çekimserler.
Evet.
Sadece Türkiye açısından değil, gelişmekte olan pazarların bir kısmında hala değişik sebeplerden, hepimizin malumu sebeplerden dolayı çekiniyorlar. Bunları bizim pazarımıza daha rahat çekebilmemiz için onların konuştuğu dilden konuşmamız lazım. O dil de nedir? Enstrümandır.
Evet.
Bizim bu kurumsal yatırımcılara sunabileceğimiz olabildiğince fazla enstrüman hazırlamamız lazım.
Peki bunların üzerinden kalem kalem gidelim.
Tamam.
Mesela neler yapılması lazım, neler gelmesi lazım, hangi enstrümanları hızla devreye sokmamız lazım? Bizde olmayıp da Diğer ülkelerde, rakiplerimizde olan neler var? Bunları konuşalım isterseniz.
E, Vallahi hemen şuraya vurayım. E, dışarıda olup da bizde olmayan pek bir şey kalmadı.
Bir şey yok. Evet.
E, S P K çok iyi çalışıyor bu konuda. E, çok da kooperatif çalışıyor. Sektörün de görüşlerini soruyor, araştırıyor, tartışıyor. E, en son geçen haftaydı galiba. E, Sayın S P K Başkanımızın da açıklaması var. Gayrimenkul sertifikası ile ilgili bir düzenlemenin de yeni düzenlemenin yapılacağının, e, yayınlanacağının haberini vermişti.
Evet.
E, en önemli enstrüman şu anda gayrimenkul yatırım fonu. E, çok büyük bir hızla geçen sene Temmuz'dan itibaren e, uygulanmasına başlandı. E, büyük bir hızla e, kuruluyorlar e, ve çok büyük olasılıkla e, büyük başarıları da elde edecekler. Tabii hep söylüyorum, e, sizin programınızda da daha önce söyledim. E, uluslararası yatırımcı için üç tane şey çok önemli. E, üç istikrar unsuru önemli. Evet. Siyasi istikrar, ekonomik istikrar ve üçüncüsü de mevzuat istikrarı. Bizim sağlam, müktesep hakları korunan, e, ileriyi görebildiği bir e, düzgün mevzuat ortamına da ihtiyacımız var. Günden güne değişmeyen, kişiden kişiye değişmeyen. E, uluslararası yatırımcı açısından ilk ikisini sağlasanız bile e, siyasi ve ekonomik istikrarı, mevzuat istikrarı olmadığı sürece, uygun enstrümanlar olmadığı sürece zor.
Üçüncü olmazsa.
E, enstrümanlarımız var. Mevzuat istikrarını da sağlayabildiğimiz ölçüde ki mecliste bir tomar yasa bekliyor. Gayrimenkul evet. sektörünü de ilişkilendiren, ilgilendiren yasalar. E, onları da sağladığımız takdirde e, gelmemesi için bir sebep e, görünmüyor.
Peki torba yasada mesela bu dediklerinizin ne kadarı yenilenmiş olacak?
Hı.
Daha doğrusu torba yasayla ne kazanacak sektör?
E, mecliste şu anda bütçe planda gelir vergisi yasası tasarısı bekliyor.
Evet.
Bunu geçen programımızda da konuşmuştuk sizinle.
Evet.
O henüz bütçe planda, o çok daha e, topyekün bir çalışma. E, a, genel kurula gelen e, torba yasa var. Torba yasa çok değişik hükümler içeriyor. E, vergisel hükümler de var. Vergisel hükümlerin içinde gayrimenkul sektörünü ilgilendiren hükümler de var. Çok fazla uluslararası yatırımcıya e, yönelik hüküm görmüyoruz orada ama gene de sektörün beklediği bazı hükümler var. Mesela e, damga vergisi yönünden, evet, aynen öyle.
Damga vergisindeki mükerrer tahsilatların önlenmesi mesela.
Evet, yani biz de birden fazla nüsha kağıda birden fazla kere damga vergisi ödüyoruz.
on kağıt alıyorsunuz, on tane damga vergisi olacak şey değil.
on tane damga vergisi, onu teke indirdi.
Yani. Evet.
Ee, gene damga vergisinde cezai şartlar var, e, şunlar bunlar var. Bunlar çok yüksekti. Sözleşmenin kendinden yüksekti ve oradan hesaplanıyordu damga vergisi. Onların e, eliminasyonuna gidiliyor. E, gayrimenkul yatırım fonlarının aynı gayrimenkul yatırım ortaklıkları gibi düzenlediği sözleşmelerin e, alım portföylerine, alım satımlarına ilişkin sözleşmelere damga vergisi var.
E, kira sertifikaları gene gayrimenkul sektörümüzü ilgilendiriyor. E, onlarda zaten bir tomar istisna vardı ama eksik kalan ve tamamlanması gereken istisnalar var. Harç istisnası, damga vergisi istisnası gibi. Onlar geliyor torba yasayla. Enerji verimliliğine yönelik yapılan harcamaları amortisman yoluyla elli yılda değil de bir kere de gider yazabilme imkanı veriyor ki sürdürülebilirlik, yenilenebilirlik
Çok önemli. Evet.
Çok önemli.
açısından çok önemli. Yatırım amaçlı gayrimenkullerde emlak vergisi belli bir süre, beş yıl süreyle istisna geliyor. Arazi yatırımlarında yatırım teşvik belgesi süresince, yatırım süresince emlak vergisi istisnası geliyor. Bunlar sevindirici düzenlemeler. Sektörün de uzun süredir beklediği düzenlemeler.
Bir parantez açabilir miyim orada?
Tabii sen de söyle. Sonra, bu arada yönetmenimizden İlker'den rica edelim. Bir grafiğimiz var. O grafik üzerinden de Ersin Bey'in bir değerlendirme yapmasını isteyeceğim.
Tamam. Ee, şimdi gel, gelir vergisi yasası tasarısı. Ee, orada bildiğiniz gibi gayrimenkul sermaye iratlarına aslında bir negatif, şu anki durumdan daha olumsuz bir düzenleme geliyor.
Evet, evet. Doğru.
Ee, sizce bu doğru bir zaman mı?
Ee, güzel bir soru aslında. Ee, şu ortamda güzel şeyler konuşmak daha hoş olur ama bunları da söylememek e, elde değil. Tabii söylüyoruz da zaman zaman. E, tasarı iki bin on üçten beri var.
Var.
iki bin on üçte bir kere geldi meclise, sonra geri çekildi. Yeni hükümetle tekrar geldi. Ee, ve o tasarıda, gelir vergisi tasarında bizim mevcut gelir vergisi yasasıyla kurumlar vergisi yasasını birleştirip tek yasa haline getiriyor. Orada e, bizim şu anda, evet, evet ciddi itirazları da var.
Ki iş dünyasının ciddi itirazları var buna.
E, gerçek kişiler için beş sene bir gayrimenkul elimizde tutup satarsak vergi ödemiyoruz. Evet. Bunu kademelendiriyor. yüzde yirmi beşinden mutlaka ve mutlaka vergi alırım noktasına getiriyor.
Alıyor.
Kurumlar açısından da ellerindeki gayrimenkulleri gayrimenkul ticaretiyle uğraşmayan kurumlar için beş sene, iki sene tutup satarlarsa bir yüzde yetmiş beşlik istisna vardı. O da gene beş yıllık bir süreye geliyor. Hasılat paylaşımı kat karşılığı sözleşmeler var ki bizim mevcut arsa üretimi için müteahhitlerin kullandığı en önemli enstrümandır.
Evet. Kentsel dönüşümde.
Kentsel dönüşümde de en çok kullanılan enstrümandır. E, hasılat paylaşımı sözleşmesine girmiş gerçek kişiyi tüccar sayıyor ve defter tutmasını, K D V hesaplamasını ve benzeri e, hususları söylüyor. Neyse ki şu anda yasa e, henüz bütçe planda. Dolayısıyla genel kurula gelmedi. E, bu sıkıntılı dönemde e, bence birazcık daha beklemesinde yarar olan e, ya da üzerinde birazcık daha düşünülmesi gereken bir yasa diye yorumlayabiliriz.
Evet. Şimdi bir grafiğimiz var. Her iki ekranda da gözüküyor. Ersin Bey, siz buradan yorumlayabilirsiniz bakarak. Şimdi bu grafik bin dokuz yüz doksan dokuzdan Bugüne kadar, yani iki bin on üçün sonuna kadar olan bir dönemi kapsıyor. Bu süreç içinde biz iki tane kriz gördük. Birisi iki bin bir krizi, biri de küresel iki bin sekiz krizi. Her iki krizde de dip noktası var. Çok normal olarak, tabii ki doğal olarak böyle bir dip bekleniyor. Fakat her iki grafikte de ilgi çekici olan, Türkiye ekonomisi dip yaptığı durumlarda bile konut sektörü, gayrimenkul sektörü kafayı yukarıda tutabiliyor. Yani biraz biraz önce izleyicilerden gelen işte biraz imalat sektörünün sanayide konuşun, konutla olur mu? Tabii ki konutla olmaz, bunu biliyoruz. Elbette asıl olan imalat sanayi ve ihracat ve sanayi üretimidir. Bu tamam. Ama konut sektörünün ekonomide, büyümede önemli bir fonksiyon olduğunu kabul etmek lazım. Yani işte ekonomi büyümeye geçen yıl, önceki yıl yüzde altının üzerinde katkı vermiş bir sektör. Dolayısıyla bu sektörü doğru analiz etmeliyiz ki ona göre yürüyebilelim. Şimdi şu grafiğe baktığınızda önümüzdeki süreçte şu anda kafa kafaya, yani neredeyse konut sektörüyle gayri safi yurt içi hasıla büyümesi bir paralel seyir izliyor. Acaba yeniden ayrışıp gayrimenkul sektörü yukarı doğru gider mi? Yani Türkiye yüzde dört büyürken örneğin sektör yüzde sekiz, yüzde on, yüzde on iki büyüyebilir mi? Böyle bir ihtimal var mı?
E, bu bu e, grafik inşaat sektörü büyüme hızı.
Evet, evet.
Dolayısıyla konutun birazcık daha ötesinde aslında.
Daha ötesi.
Ama şeyi bilmiyorum, hani altyapı yatırımları inşaat sektörünün içinde, bu grafiğin içinde yansımış mı yansımamış mı onu bilmiyorum ama dediğinizde son derece haklısınız. E, kural olarak gayri safi yurt içi hasılayla e, benzer bir e, trend izliyor inşaat sektörü. Ee, ama onun kadar büyük dalgalanmalar göstermiyor.
Evet.
Az çok birazcık daha e, belli bir dar aralıkta ilerliyor. E, ekonomiye katkısını da aslında, tabii bu bir emlak programı. Hani demin söylediğiniz mesele, biz burada emlak konuşuyoruz.
Evet. Tabii. Yani sanayi programında sanayi konuşuyoruz zaten.
On, onda sanayi konuşuluyor.
Evet. Bu emlak programı olduğu için mecburen bunu konuşuyoruz.
Aynen öyle. Doğru.
Evet.
Ee, çok önemli bir fonksiyon icra ediyor inşaat sektörü aslında. Hem yurt içinde hem yurt dışında niteliksiz iş gücüne çok ciddi evet. bir istihdam sağlıyor. Bu tek başına aslında e, çok önemli bir katkı sağlıyor ekonomiye. E, dönemsel işçilik açısından da önemli, niteliksiz işçilerin, niteliksiz iş gücünün ekonomiye kazandırılması açısından da çok önemli. E, dolayısıyla bu dalgalanmalar ben e, yeni dönemde de e, aynı seviyede yürüyeceğini düşünüyorum. Ama hani inşaat sektörünü tek başına e, gayrimenkul, e, gayri safi yurt içi hasılanın hareketinin çok üstünde bir yerlerde beklemekte e, bana göre e, yanlış olur içinde bulunduğumuz ekonomik durum içinde.
Hayalcilik olur. Evet. Son iki dakikamız. Son soru ve söz hakkını sana bırakıyorum.
Peki hızlı ben de yorumu yapayım bu grafik hakkında.
Evet. Tamam. Versin arkadaşlarımız grafiği.
Biz çeyrek olarak sevgili dostum Mustafa ile beraber bir çeyrek dönemlik rapor hazırlıyoruz. Yurt içinde ve yurt dışında çok takip edilen bir rapor. Ee, şimdi öncelikle konut sektörü aslında imalat sektörüyle yakından alakalı. Özellikle beyaz eşya, kahverengi eşya açısından baktığınızda, ev tekstil açısından baktığınızda hep bunları tetikleyici sektörlerden bir tanesi.
Hane halkı gelirleri bakımından bile önemli, tetikleyici.
Çok ilişkili.
Evet.
Şimdi bu grafiği biz analiz ederken şunu gördük. Birincisi inşaat sektörü ve dolayısıyla konut sektörü Bu tip krizlere çok hızlı tepki veriyor. Gördüğünüz gibi orada grafikte biraz hemen hızlı tepki veriyor ama sonrasında daha dik bir çıkış, yani evet. Sert bir, biraz daha sert iniş oluyor ama daha dik bir çıkış oluyor. Bu neyi aslında ifade ediyor? Birincisi konut üretenlerin krize doğru zamanda doğru şekilde tepki verdiğini gösteriyor. Peki bu bize ne gösteriyor önümüzdeki günlerde? Eğer aynı benzer grafik tekrarlanacaksa ve önümüzdeki günlerin de daha güzel, daha stabil gideceğini varsayarsak aslında önümüzdeki günler, yani Ekim-Kasım aylarında e, cazip konut kampanyalarıyla karşılaşmamız büyük olası. Halkımızın bunu fırsatı değerlendirmesini tavsiye ederim. Özellikle emlak fuarlarını e, bu konuda değerlendirmelerine fayda var bence. Çünkü e, bence güzel fırsatlar çıkacak, uygun fiyatlı konut sahibi olabilecekler diye ümit ediyorum.
Çok teşekkürler. Süreyi tamamladık neredeyse. Çok teşekkürler Bahadır. Çok teşekkürler Ersin Bey geldiğiniz için. Emlak Analiz programını burada noktalıyoruz ama bizden ayrılmayın çünkü birazdan Merkez Bankası Para Politikası Kurulu kararları gelecek ve bir özel yayınla arkadaşlarımız karşınızda olacak. Hoşçakalın.